Merhaba arkadaşlar. Biz Rafadan Tayfa. Evet. Rafadan Tayfa'nın parkı açıldı dediler. Biz de hemen görmeye geldik. Ama arkadaşlar beni yapmamışlar bir tek, herkese yapmışlar. Hadi gelin bakalım nasıl yapmışlar ya sizi. Hayri. Merhaba Hayri, bak kendini beğendin mi? Yumak. Kendini beğendin mi Yumak? Merhaba Yumak. Aa, Sevimli Hale de buradaymış ya. <laughs> Rüstem abi ve bu da Basri amca. <laughs> Basri amcayı beğendiniz mi? Korkmayın ya, Basri amcası hiçbir şey yapmaz. O bastonuyla gelmiş zaten, bakın. Evet arkadaşlar, bakın Rafadan Tayfa Parkı böyle, bütün karakterleri burada. Çok kalabalık. Şurada görüyorsunuz Mert'le Kamil de var. Ama kalabalık. Evet hadi arkadaşlar diğerlerine bakalım. Bakın. Merhaba Hayri. Nasılsın, iyi misin? <laughs> Çok tatlısınız. Çok güzel olmuşsunuz. Çok beğendik sizi. Hadi öpelim Hayri'yi.
Çok güzel. Anne karakter.
Merhaba arkadaşlar. Masal Park'a geldik. Eyüp Sultan Masal Parkı. Şimdi Hayri'nin yanına gideceğiz. Jet'in yanına gideceğiz. Hepsini göstereceğim size. Konuşan ağaç da var.
Şekerler.
Şekerlerden geçmek istiyor musun? Bonibonlardan. Geç otur. Geç. <laughs> Kırmızı jelibon.
Hayır, şeker.
Şeker mi? Sarı şeker.
Anne Jet.
Aa bak Rafadan Tayfa orada. Gidelim mi?
Evet.
Bak Hayri salıncağı. Maşallah.
Kamil'le.
Felaket kalabalık.
Hale.
Gargamel'le Şirinlere mi gitsek önce Kıvanç? Bak Jet arkamızda kaldı. Hadi gel bakalım Şirinlerin yanından. Gargamel'le kedisi de burada Kıvanç.
Ne bileyim.
Merhaba Gargamel. Hadi geç yandan. Kedinin yanına da geçebilirsin. <laughs> Hadi gel. Şirinlere de bak. Merhaba Şirinler. Sarı. Kim o?
Şirin Baba.
Merhaba Şirin Baba. Hadi gel diğerlerine de bakalım. Uykucu Şirin.
Uykucu Şirin.
Bu ressam Şirin. Hadi yanında dur. Geç bu taraftan aşkım.
Evet, bu sakar.
<laughs> Diğerine de bak bakalım. Hadi geç sırayla anneciğim sen.
Aa! Sakar şimdi.
<laughs>
Ne? Bu da şimdi.
Evet. Geç sen de yanına bu taraftan.
Anne! Anne!
<laughs> Hadi gel. Arkadaşlar yeni açıldığı için felaket kalabalık. Çekebildiğimiz kadar göstereceğiz. Hadi gel. Hayri'nin kaydırağını da gidelim.
Hayır.
Salıncakmış o ya. Ben kaydırak sandım.
Şirinler de varmış Ayşegül.
Bak. Merhaba Hayri. Hayri'nin sen bacaklarının orada dursana. Ve Hayri'nin salıncağına geldik. Kıvanç. <laughs> Merhaba Hayri. Küçük Hayri'nin yanına da gidelim şimdi. Hadi gelin. Felaket kalabalık. Yavaş yavaş göstereceğiz. Hadi geç yanlarına Kıvanç. Bu kimdi? Usta.
Bilmiyorum bunu.
Dur dikkat et. Hayri'nin yanına geçsene hemen Kıvanç. Merhaba Hayri. Oo, çok tatlısın Hayri. Yumağın yanına geç. Geç Yumağın yanına. Merhaba Sevim. Merhaba Hale. <laughs> Hale ve Sevim.
Kaldı.
Bu da Rüstem abi.
Evet, bu da Basri amca.
Basri amcanın şeyinden tutsana.
Sonra burada var ya. Sonra burada köpek var.
Bastonundan. Hayır öyle yapma kardeşine.
Köpeği de var.
Ve Rafadan Tayfa Parkı. Arkadaşlar çok kalabalık. Size hemen şöyle göstereyim bakın. Kamil'le. Kamil'in yanındaki kimdi? Kıvanç Mert miydi?
Evet, ve Kamil.
<laughs> Basri amca çok güzel ya. Ve Hayri, sarılabilirsin Hayri'ye. <laughs> Rafadan Tayfa kahramanları. Usta ne yapıyor ya? Bisiklet mi tamir ediyor Kıvanç? Sevim'le Hale'nin yanına gitmiş miydik? Gel tekrar gidelim, gel bakalım. Kıvanç hangisi Sevim hangisi Hale?
Bu hale bu Sevim.
Çok gerçekçi ya. Kamil ve Mert. Bunlar arabanın tepesindeler, evet.
Bak ben de çıkarsana. Akıl.
Bekle çıkaracağım şimdi. Bakın arabadan kaydırak yapmışlar.
Şuranın yanına otur.
<laughs> Kim bu dev ya? Oo, baksana kocaman sopası var Kıvanç. Gitsene yanına, koş, bacakların orada dur bakalım nasıl gözükecek. <laughs> Masal Park. <laughs> Küçücüksün Kıvanç onun yanında.
Park böyle arkadaşlar. Rafadan Tayfa karakterlerine çok ilgi var. O yüzden de çok kalabalık. Hayri'yi hatta görüyorsunuz. Ama akını yapmamışlar. Şirinler vardı, az önce gösterdik. Park böyle. Şimdi Jet'in yanına gidelim mi Kıvanç?
Evet.
Jet'ten kayacak mı?
Ya kaysam mı bilmiyorum.
Heh. Kayalım ya, gel.
Ama seninle birlikte.
Tamam, ben de beraber. Bu şirinlerle çekilmiş miydin?
Evet.
Gargamel. Ve şirinlerin yanına geldik tekrardan. Üstüne çıkma aşkım. Ve Gargamel. <laughs> Hadi gel. Ve Jet'in yanına geldik şimdi. Gel, nereden çıkılıyor bakalım. Burası niye karardı bu kadar acaba? Nereden, gel bakalım.
Oradan.
Konuşan ağaç o tarafta kalmış. Ve Jet. Çık bakalım Jet'e. Ben giremem ki Kıvanç. Hadi geç oradan, bak kimse yok, geçebilirsin. Kıvanç sarı kaydıraktan kay, orada bekliyorum. Tamam kay. Ve Kıvanç şimdi jetten kayıyor. Kanadındayım jetin. <laughs> Aferin sana ya. Jet de böyle arkadaşlar. Kocaman bir uçak. Böyle kaydıraklar. Ve konuşan ağaç. Masal anlatıyor. Çocuklar tabii onu korkutmaya çalışıyorlar daha çok. Merhaba ağaç.
Şarkı söylüyor. Evet.
Masal anlatıyormuş.
Ya bak 42 söylüyor ya. 42 sıra.
<laughs>
Hadi kayıyorsan kay.
Hadi Kıvanç. Kay bakalım.
Bak.
Şirinlerin evinden de kaydık.
Aa, yine karşılaştık.
Evet. Gargamel de burada.
Ama bunun şeyde mantar çok eğlenceli.
Hadi Yuşa kay. Kıvanç sen de kay.
Anne içine gir.
Merhaba arkadaşlar. Biz Rafadan Tayfa. Evet. Rafadan Tayfa'nın parkı açıldı dediler. Biz de hemen görmeye geldik. Ama arkadaşlar beni yapmamışlar, bir tek herkese yapmışlar. Hadi gelin bakalım nasıl yapmışlar ya sizi. Hayri. Merhaba Hayri, bak kendini beğendin mi? Yumak. Kendini beğendin mi Yumak? Merhaba Yumak. Aa, Sevimli Hale de buradaymış ya. <laughs> Rüstem abi ve Bu da Basri amca. <laughs> Basri amcayı beğendiniz mi? Korkmayın ya. Basri amcası hiçbir şey yapmaz. O bastonuyla gelmiş zaten. Bakın. Evet arkadaşlar bakın Rafadan Tayfa Parkı böyle bütün karakterleri burada. Çok kalabalık. Şurada görüyorsunuz Mert'le Kamil de var. Ama kalabalık. Evet hadi arkadaşlar diğerlerine bakalım. Bakın.
Fotoğraf mı çekeceksiniz? Tamam, bir tane de bebek var. Bebeği de çeksem ben.
Merhaba Hayri. Nasılsın, iyi misin? <laughs> Çok tatlısınız. Çok güzel olmuşsunuz. Çok beğendik sizi. Hadi öpelim Hayri'yi. Hadi çevir Kıvancı, kurtar Yuşa. Hadi. Oley! Kurtardı Yuşa Kıvancı.